Merhaba arkadaşlar, ben Merve Hoca. Hepiniz dersime hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Şimdi bugün mevsimler ve iklim konusunun bir kısmıyla devam edeceğiz. Aslında gece ve gündüz süreleri ve gölge boyundan bahsedeceğiz. Bunlar bizim için önemli. Sorular da sık sık geliyor. O yüzden bunları ayrı bir video olarak paylaşmak istedim arkadaşlar. Hemen hazırsanız başlayalım gece ve gündüz sürelerini anlatarak. Şimdi arkadaşlar, Dünyanın güneş etrafındaki dolanmasının ve eksen eğikliğinin bir sonucu olarak gece ve gündüz süresi yıl içerisinde değişkenlik gösteriyordu. Peki nasıl oluyordu? Şimdi yaz mevsiminde ben hep uzun gündüzler yaşıyorum. Kış mevsiminde de hep kısa gündüzler yaşıyorum. Şöyle bir tablo görürsek, yani şurası gündüzü ifade ediyor beyaz alan olan kısım. Siyah olan kısım da geceyi ifade ediyor. Yani gündüz süresinin gece süresinden uzun olduğu zamanlar benim için yaz mevsimini ifade edecek arkadaşlar. Peki gece süresinin gündüz süresinden uzun olduğu zamanlarda benim için kış mevsimini ifade edecek arkadaşlar. Peki gece süresi gündüz süresine eşitse hangi tarihlerde eşit oluyordu? 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde tüm dünyada gece ve gündüz süresi birbirine eşitti. Eğer ben gece süresini gündüz süresine eşit olarak gösteren bir grafik, bir tablo, bir çizelge görüyorsam diyeceğim ki bu tarih ya 21 Mart ya da 23 Eylül diyeceğim. Bunu aklımdan çıkartmayacağım arkadaşlar. O zaman eşitse bir gün 24 saat değil mi? 12 saat gece, 12 saat de gündüz yaşanır 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde. Şimdi hemen kuzey yarımkürede bulunan bir K şehri için gündüz süresini inceleyeceğim şu verilen tarihlerde arkadaşlar. Şimdi 21 Mart tarihinde kuzey yarımkürede hangi mevsim yaşanıyor? İlkbahar mevsimi yaşanıyor. Peki gece süresi gündüz süresine eşit ve 12'şer saat değil mi? 12 saat 21 Mart tarihinde yaşadım. Peki 21 Haziran'a doğru gideceğim ben. Artık ilkbahar mevsiminden yaz mevsimine doğru geçiş yapacağım ve ilkbahar mevsimini bu aralıkta yaşayacağım. Ben 21 Haziran'da kuzey yarım kürede yaz mevsimini yaşayacağım ya. O zaman en uzun gündüzü yaşamayacağım mı burada? Evet, yaşayacağım arkadaşlar. O zaman ben 21 Mart'tan 21 Haziran'a doğru, yani şu şekilde gelirken gündüz süresi, kuzey yarımküre için bahsediyoruz unutmayalım, artış gösterecek. Yani 21 Mart'ta 12 saat yaşıyorsam işte 30 Mart'ta 12 saatten biraz daha fazla, Nisan'da biraz daha fazla yaşayarak ilerleyeceğim. Ne zamana kadar? 21 Haziran tarihine kadar gündüz süresi sürekli uzayacak arkadaşlar. Şimdi 21 Haziran tarihine geldim. Artık yaz mevsimini yaşamaya başlıyorum. Yaz mevsimini yaşamaya başladığım için 12 saat, şurayı da yanlış yazmışım bu arada, hemen şöyle silelim. En uzun gündüz diyelim arkadaşlar. Şimdi en uzun gündüzü yaşamaya başladım ya 21 Haziran tarihinde. Daha gidecek gündüzüm var mı? Daha uzayacak gündüzüm var mı? Hayır. Ne olacak? 21 Haziran'dan sonra, yani şu aralıkta arkadaşlar Gündüz süresi kısalacak arkadaşlar. Tamam mı? Gündüz süresi 21 Haziran'dan 23 Eylül'e doğru gelirken kısalacak. Kuzey yarımküre için bahsediyorum. Unutmayalım, tekrar söylüyorum. Güney yarımkürede de zaten bunun tam tersi olacak. 21 Haziran'dan 23 Eylül tarihine gelirken gündüz süresi uzayacak Güney yarımkürede. Geldim 23 Eylül tarihine arkadaşlar. 23 Eylül tarihinde ben Kuzey Yarımküre'de sonbahar mevsimini yaşamaya başladım ve 12 saat gece 12 saat gündüzü yaşamaya başladım. Yani o gün 12 saat gece 12 saat gündüz yaşadım. Peki 23 Eylül'den 21 Aralık tarihine kadar sonbahar mevsimini yaşayacağım. Neye yaşamaya gidiyorum artık? Kış mevsimini yaşamaya doğru gidiyorum. Havaların soğumasını bekliyorum artık. 21 Aralık tarihine geldim. 21 Aralık tarihinde kış mevsimini yaşayacağım ya Kuzey Yarımküre'de. Kış mevsimi benim için ne demek? En uzun gece, en kısa gündüz demek arkadaşlar. Unutmuyorum. Şimdi 23 Eylül tarihinde ben 12 saat gündüz 12 saat geceyi yaşadım ya. O zaman en kısa gündüzü yaşamaya başlamak için 21 Aralık tarihinde bu aralıkta gündüz süresi kısalacak arkadaşlar. Gündüz süresi kısalacak, kısalacak, kısalacak. 21 Aralık tarihine kadar en uzun gündüzü yaşayacağım 21 Aralık'a gelince. Peki gündüz süresi kısalırken ne olur? Gece süresi uzar. Çünkü bir gün 24 saat ya, biri kısalıyorsa biri uzaması gerekiyor. O zaman 21 Aralık'a da geldiğimde en uzun geceyi de yaşamış olacağım. Çünkü Kuzey Yarımküre için 21 Aralık tarihi kış mevsiminin başladığı tarih. Kış mevsiminin başladığı tarihlerde de hangi yarımkürede oldu fark etmiyor arkadaşlar. En uzun gece yaşanıyor kış mevsimi başlıyorsa eğer. Şimdi ben en uzun geceyi, en kısa gündüzü 21 Aralık tarihinde yaşadım. Artık daha kısalacak gündüzüm yok. En kısasını yaşadım zaten. Artık tekrar mevsimleri böyle döngü içinde ya. Tekrar ilkbahar mevsimini yaşamaya başlayacağım. Şu aralıkta ilkbahar mevsimini yaşayacağım. Peki ne olacak bu aralıkta? Gündüz süresi tekrar uzamaya başlayacak arkadaşlar, tamam mı? Çünkü 21 Aralık tarihinde ben en kısa gündüzü yaşadım. Artık gündüzlerimin uzaması, ilkbahar mevsimine, yaz mevsimine doğru gidiyorum. Orada gündüzlerimin uzaması gerekiyor. Peki şöyle bir şey çizebilir miyim? 21 Aralık tarihinden şöyle kocaman bir ok çiziyorum. Şöyle. 21 Aralık tarihinden 21 Haziran tarihine kadar gündüzler uzar arkadaşlar Kuzey Yarımküre'de. Gündüzler uzarsa geceler kısalır diyeceğim. 21 Haziran'dan 21 Aralık'a doğru giderken gündüzler kısalacak, geceler uzayacak arkadaşlar. Şimdi yine Bir tarih belirledik kendimize, 21 Haziran tarihi. Bu tarihlerde Kuzey Yarımküre'de ve Güney Yarımküre'de gece ve gündüz süreleri nasıl oluyor bakalım. Şimdi 21 Haziran tarihi Kuzey Yarımküre için yaz mevsiminin başladığı tarih ve en uzun gündüzün başladığı tarih arkadaşlar, tamam mı? Bakın dikkat edin, bir püf nokta veriyorum. Püf nokta değil aslında, bilmemiz gereken bir bilgi. Ekvator bölgesinde yıl boyunca gece süresi gündüz süresine eşit. Yani 12 saat gece 12 saat gündüz yaşanıyor arkadaşlar. Peki Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz yaşanıyor ya. Bakıyorum şimdi. Ekvatorda 12 saat gece 12 saat gündüz yaşadım. Kuzeye doğru gidildikçe en uzun gündüz yaşanması için gündüz süresi uzayacak arkadaşlar. Bakın şu noktadaki gündüz süresi bu noktadaki gündüz süresinden daha uzun. Çünkü kutuplara doğru gidildikçe 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de gündüz süresi uzayacak arkadaşlar. 21 Haziran tarihinde Güney Yarımküre'ye bakalım. 21 Haziran tarihinde Güney Yarımküre'de kış mevsimi başlar ve bu en uzun gecenin yaşandığı tarih demektir. Şimdi ekvatorda yine 12 saat gece 12 saat gündüz yaşanıyor. Şurada gördüğümüz gibi. Gece süresi uzun olacağı için Güney Yarımküre'de 21 Haziran tarihinde yine Güney Kutbu'na yani kutuplara doğru gidildikçe gece süresi uzun olacak arkadaşlar. Şu noktadaki gece süresi bu noktadaki gece süresinden kısa gördüğünüz gibi. Şimdi gece ve gündüz sürelerini şöyle hızlıca bir tekrar ediyoruz, tamam mı? 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz yaşanır, en kısa gece yaşanır arkadaşlar. Gündüz süreleri yaz tarihinde, yaz mevsiminin yaşandığı tarihlerde Kuzey Yarımküre'de uzundur gündüz süreleri gece sürelerinden. Bu tarihten sonra şimdi yaz mevsiminin başlandığı tarihte en uzun gündüz yaşanır dedik ya. Bu tarihten sonra gündüzler kısalmaya başlayacak. Geceler de uzamaya başlayacak arkadaşlar. Hemen Güney Yarımküre'ye geçiyorum. Güney Yarımküre'de 21 Haziran tarihinde kış mevsimi yaşanır. O zaman en uzun gece yaşanır. Burada en kısa gündüz yaşanır arkadaşlar. Gündüz süreleri gece sürelerinden kısadır. Unutmayalım, kış mevsimlerinde gece süreleri daha uzun oluyor. Bu tarihten sonra geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar arkadaşlar. 21 Aralık'a geldim. 21 Aralık Kuzey Yarımküre için kış mevsiminin yaşandığı tarih. Kış mevsiminde en uzun gece yaşanır arkadaşlar. En kısa da gündüz yaşanır diyorum. Gece süreleri en uzun gece yaşandığı için gündüz süresinden uzundur ve bu tarihten sonra geceler kısalmaya, gündüzler de uzamaya başlayacak diyorum. Yine 21 Aralık tarihine geldim. 21 Aralık tarihi Güney Yarımküre için yaz mevsiminin başladığı tarih.
Yaz mevsiminde en uzun gündüz yaşanır, en kısa da gece yaşanır. Gündüz süreleri yaz mevsiminde gece sürelerinden uzundur ve bu tarihten sonra gündüzler kısalmaya, geceler de uzamaya başlar diyeceğim arkadaşlar. 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde zaten tüm dünyada gece ve gündüz süresi birbirine eşit, istisnasız. Ekvatorda ve kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede tüm dünyada gece ve gündüz süreleri birbirine eşit ve 12 saat gündüz, 12 saatte gece yaşanıyor. Şurada bir püf noktam var, dediğim gibi bir notum var. Ekvatorda her zaman 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşanır arkadaşlar. Şimdi hemen gelelim gölge boyuna. Gölge boyu güneş ışınlarının geliş açısına göre değişkenlik gösterir arkadaşlar. Güneş ışınlarının gelme açısı gölge boyunu uzatır ya da kısaltır. Peki ne zaman uzar, ne zaman kısalır? Büyük açıyla geldiği zaman gölge boyu kısa oluyordu değil mi? Küçük açıyla geldiği zaman da gölge boyu uzun oluyordu. Şimdi güneş ışınları tam 90 derecelik bir açıyla düşüyorsa gölge boyu oluşmuyor. Peki ne zaman o zaman gölge boyu oluşmaz dünya üzerinde? Ne zaman dik açıyla 90 derecelik açıyla geliyor dünya üzerine güneş ışınları? 21 Haziran'da öğle vakti yengeç dönencesine dik geliyor değil mi? Yengeç dönencesindeki bir cismin o zaman öğle vakti, yine buna dikkat çekmek istiyorum. Öğle vakti geliyor sadece, tüm gün boyunca değil. 21 Haziran'da sadece öğle vakti yengeç dönencesine dik geliyor. Yengeç dönencesinde bir cisim varsa da bu cismin gölgesi oluşmuyor orada. Peki 21 Aralık tarihinde nereye dik geliyordu güneş ışınları? Oğlak dönencesine. Yine Oğlak dönencesinde öğle vakti bir cismin gölgesi oluşmuyor. 21 Mart ve 23 Eylül'de de arkadaşlar ekvatora dik geliyordu güneş ışınları. O zaman 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde de ekvator bölgesindeki bir cismin gölgesi oluşmayacak diyorum. Hemen gölge boylarının açılarına bakalım. Şimdi 90 derecelik bir açıyla geliyor demiştik ya. 90 derecelik açıyla geliyorsa gölge oluşmayacak. Peki 90 dereceden biraz daha küçük bir açıyla geliyorsa gölge cisimden kısa olacak. Cismin boyundan daha kısa. 45 derecelik açıyla geliyorsa, yani 90 derecenin tam yarısı, o zaman gölge boyu cismin boyuna eşit oluyor. Peki daha küçük bir açıyla geliyorsa, mesela 25 derecelik bir açıyla gelmiş, o zaman da gölge uzuyor. Dikkat ettiyseniz açı küçüldükçe gölge uzuyor arkadaşlar. Yani eğik açıyla gelmesi, yani küçük açıyla gelmesi demek gölgenin uzaması demek. Peki hangi mevsimde küçük açıyla geliyordu arkadaşlar güneş ışınları? Küçük açı demek benim için kış mevsimi demek. O zaman kış mevsiminde güneş ışınlarının geliş açısı eğik, yani küçük olduğu için gölge boyu uzun. Yaz mevsiminde güneş ışınlarının geliş açısı Büyük, yani dike yakın olduğu için gölge boyu kısa oluyor arkadaşlar. Güneş ışınlarının geliş açısı bir de gün içerisinde değişkenlik gösteriyor. Gün içerisindeki değişkenlik gösteriyorsa da gölge boyları da değişkenlik gösterecek. Sabah saatlerinde güneş ışınları biraz daha eğik açıyla geliyor. Ama öğlen saatlerine doğru böyle biraz tepeye çıkıyor ya arkadaşlar. Bakın şurada işte biraz daha böyle eğik açıyla gelmiş. Burada biraz daha tepeye çıkmış. Burada da tam tepeye çıkmış güneş ışınları. O zaman eğik açıyla geldiği zaman gölge boyu burada daha uzun olması beklenir. Burada biraz daha kısa, burada biraz daha tepeye çıktığı için daha kısa. Dışarı çıkıyorsunuz ya bazen. Güneşi böyle tepenize alın. Bir bakın gölge uzunluğunuza. Bir de akşam çıktığınızda bakın gölge uzunluğunuzda. Zaten oradaki farkı anlarsınız. Gölgeniz böyle kocaman oluyor eğer akşam saatlerinde ya da sabahın erken saatlerinde dışarıya çıktığınız zaman. Şimdi hemen şu grafiklerden bahsedip gölge boyunu da bitireceğiz ve mevsimlerin oluşumu konusunu tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi ilk grafiğime bakıyorum arkadaşlar. 21 Mart'ta bir cismin gölge boyu var değil mi? 21 Haziran'a doğru kısalmış ve 21 Haziran tarihinde gölge boyu oluşmamış. Gölge boyu 0. Sonra 21 Haziran tarihinden de 21 Aralık tarihine doğru gitmiş. Peki 21 Haziran tarihinde gölge boyunun 0 olması için ne olması lazım? Güneş ışınlarının büyük açıyla, dik açıyla gelmesi lazım. 21 Haziran'da nereye dik açıyla geliyor öğle vakti? Yengeç dönencesine arkadaşlar. Böyle bir grafik gördüğüm zaman gölge boyunun sıfır olduğu noktalarda ben dik açıyla gelinen noktaları biliyorum. Yengeç dönencesine geliyor 21 Haziran'da. 21 Aralık'ta Oğlak dönencesine geliyor. 21 Mart ve 23 Eylül'de de ekvatora dik geliyor. O zaman diyeceğim ki gölge boyu sıfırsa hemen tarihine bakayım. Tarihine göre hangi dönence üzerinde ya da ekvator üzerinde mi tespit edeyim diye. Hemen ikinci grafiğe bakıyorum. 21 Aralık'ta bu cismin gölgesi oluşmamış. O zaman ne diyorum? Sen cisim Oğlak dönencesindesin. Tamam diyor ve üçüncü grafiğe geçiyorum. Yine gölge boyunun sıfır olduğu noktalara bakıyorum arkadaşlar. 21 Mart ve 23 Eylül'de sıfır olmuş. Güneş ışınları yılda iki kez ekvatora dik geliyordu ve ekvatorda gölge boyu o tarihlerde oluşmaz arkadaşlar. Ama ne zaman oluşmaz? Öğle vakti oluşmaz diyor ve mevsimlerin oluşumu konusunu bitirmiş oluyoruz. Umarım anlamışsınızdır. Umarım bir problem yoktur. Bir sonraki videomuz soru çözüm videosu olacak. Mevsimlerin oluşumu ile ilgili 10 soruda mevsimlerin oluşumu konusunu tekrar ediyoruz konseptiyle. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Hepinizi seviyorum.